Evet arkadaşlar, şu anda devlet su işleri geldi. Şu anda katoyu indiriyoruz. İnşallah su kanallarının, dere kenarlarının temizliğine başlayacağız inşallah. Yaz kış temiz arkadaşlar, Allah'ın izniyle çalışacağız. Şu anda sağ olsun devlet su işleri, Allah razı olsun, gönderdiler katoyu. Bismillah, birazdan başlayacağız arkadaşlar. sıfır sekiz sıfır bir iki bin yirmi beş itibariyle temizliklerimize başlıyoruz arkadaşlar. Muhtarımız yoğun çalışıyor, görüyorsunuz. Arkadaşlar dere kenarlarını görüyorsunuz. Ağaçlarını kestim ben komple. Birazdan daha inşallah temizliğine başlayacağız.